İsmim Şaban Topal, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Evli ve üç çocuk babasıyım. Aksaray'da doğdum. İmam Hatip Lisesi'ni ve İlkokulu Aksaray'da okuduktan sonra üniversiteyi burada Selçuk Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Harita ve Kadastro Bölümünden mezun oldum. Önce bir yıl kadar dışarıda serbest piyasa harita mühendisleriyle beraber çalıştım. doksan yılında da Konya'ya taşınarak belediyede işe başladım. Ee, bu işe başlamamız tabii arkadaşlarımızın bize çağırıp burada iş var, yapabilecek insan arıyorlar dediklerinde mesleğimizde de başarılı olduğumuz için mesleğimizle alakalı, haritayla alakalı, on sekizle alakalı bir çalışmayı bildiğimiz için tercih edildik, geldik. Burada doksan yılında işe başladık. iki bin on yılına kadar da bir fiil yirmi yıl kadar belediyede çalıştım. Ee, tabii bu esnada çocukluk yıllarımızda simit de sattık, dondurma da sattık. Yani bunların hepsini yaptık, limonata sattık. Bunların hepsi bu güne gelinceye kadar belli bir evreleri geçirdik tabii. Yani birdenbire olmuyor bunlar. İnşaat işlerine başlamamızda e, belediyemiz doksan altı yılında bir kooperatif kurdu. Bu kooperatifte bir arsa verildi belediye memurlarına ve işçilerine ayrı ayrı Sayın Özkafa döneminde. E, bu kooperatifin yönetiminde bedel almadan çalışan arkadaşlarımız oldu. E, ben bu kooperatifin kurucusuydum. E, denetim olarak başladım. iki bin iki yılında iki blok yapıldıktan sonra arkadaşlar bu işi devam ettiremeyeceklerini söylediler. O esnada bize teklif getirdiler. Ben yapmayacağımı söylediysem de asla arkadaşlar ısrar etti. İlla sen hem burada oturuyorsun, yakınsın, bu işi yap dediler. İşe de biraz yatkınlığımız vardı. O vesileyle inşaata başlamış olduk. İlk olarak kooperatifle başladık. Karmem konutları. Orayı iki bin altı yılında bitirdik, teslim ettik. Daha sonra Gözde konutları var. Orayı kurduk. Orası da işte on bir yıl sürdü. Gözde konutlarından sonra Akbey ve Akköşkü kurduk. Bu esnada da iki bin on bir yılında Yapsat olarak başladık. Yapsatlarda da elhamdülillah bir çizgi yakaladık. Çizgimiz dostluk ve güvenin eseri diye bir sloganımız var ve buna uyduğumuz sürece de elhamdülillah işlerimiz daha rahat, daha düzgün yapmaya çalışıyoruz. Şu anda ofimiz, ofisimizde bir oğlum inşaat mühendisi, kızım mimar. Bir tanesi de şu anda hala öğrenci, tıp okuyor. Üç tane inşaat mühendisi, bir tane mimar, bir elektrik mühendisi, bir tekniker ve üç tane de e, yan eleman olarak arkadaşlarımız var, görev yapıyorlar. Bu ofiste kendi kararımızla çalışmaya çalışıyoruz. İnşallah yakaladığımız çizgiyi bozmayız. Mevlam bunu herkese nasip etsin. Tabii bu çok önemli. Tanıdığımız, eşimiz, dostumuz güven sağladığımız için bizi tercih ediyorlar. Biz de bundan memnunuz inşallah. Bu güveni sarsmamak için de elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Yaptığımız inşaatlarda kaliteye, lüksten çok uygun kullanıma dikkat ediyoruz. Bu da bu bölgedeki, bu yöredeki insanların tercih ettiği bir şey. Yani binada e, külfet, maliyeti arttırıp da yüksek fiyat vermektense uygun fiyata, uygun şartlarda daire sahibi yapmak istiyoruz. Mümkün mertebe e, bankalara da göndermeden kendi imkanlarımızla taksitle yardımcı olmaya çalışıyoruz. İnşallah bunda da e, başarılı olduk diye düşünüyoruz. Şimdi e, Hiç unutmam, insanlar ev sahibi olmak istiyorlar ve bunlar olmak isterken özellikle kooperatiflerde insanlar sabah kahvaltıya peynir, zeytin, tereyağı koymak yerine ya peynir ya zeytin koyuyor. Geri kalanını kooperatif aidatını ödemek için saklıyor, biriktiriyor. Bir üyem var, hiç unutmuyorum. Hep sürekli bozuk para getiriyor. beş lira, on lira getirdiği paralar toplu olarak getiriyor aidatını yatırırken. Niye böyle yapıyorsun dedim. Abi ben de amelelik yapıyorum. Günlük para alırım. Günlük aldığım parayı hiç değiştirmem. Getiririm, ne kazanırım onu korurum, onu getiriyorum diyor. Yani bu bereket anlamında ve gerçekten bereket. Şimdi insanlar biz yaptığımız dairelere baksınlar. Belki şu var, dolara, altına, dövize vurursa o zaman ekmek yemeyeceksin. Üç gün biriktirsen altının olur ya da dövizin olur. Ama böyle değil. Bir taraftan hayatını idame ettireceksin, bir taraftan ev sahibi olacaksın. Bizim millet olarak istediğimiz şu: herkesin bir oturacak evi olsun. Ve bu gerçekten ihtiyaç bugün için. Ama biraz lükse kaçıyoruz. Gerçekten şu anda evlerimiz çok büyük. Artık iki artı birlerle yetinmek zorundayız diye düşünüyorum. Ve insanlar bu getirdikleri paranın bereketi, duası bize bir şekilde yansıyor. Yani ben işte Covid on dokuz oldum, hastaladım. Ve ben bunu samimiyetimle söylüyorum. Bu yaptığımız hizmetlerden dolayı aldığımız dualarla biz iyileştik. Mevla'nın bir lütfu ama bu duaların etkisiyle. Bunu ben samimi olarak inanıyorum. Yoksa parayla pulla olabilecek bir şey değil. O gün bana gelip de tüm mülkümü isteseniz o bir nefes için hepsini verirdim. Ha, çıktıktan sonra unutuyoruz mu? Unutuyoruz. Bu da var. Gerçek yani ama e, insanlar artık bunun farkına varmamız gerekiyor. Dua gerçekten önemli. Yani açılmış bir el her şeye kadir yani. İşimizle alakalı biz e, eskiden beri, şimdi biraz tabii mesai moduna döndü. İnşaat da aynı moda döndü yani. Sabah sekiz, akşam beş dedim insanlar işi bırakıyor. Biz ilk Karmem'e başladığımızda betonu ben kendim sulardım. Sabah yedide çıkardım. Ustalar daha inşaata gelmeden betonumuzu sulardık. Hala ben şu anda çıkarım. Boş kaldığım zaman fırsat bulduğumda gider o betonu ben sularım. Çünkü betonu, duvarı, tuğlayı tutacak olan, harcı tutacak olan su. Yani mukavemet sağlayabilmesi için o suyun verilmesi gerekiyor. Şimdi birçok arkadaşımız bakıyoruz inşaata başlıyor. Bir defa dahi sulamıyorlar betonu. Bu da betonun mukavemetini azaltıyor. Şimdi bir bodrumdaki nemli betonla yukarıdaki kuru havadaki beton aynı mukavemeti sağlamaz. Nem ve rutubet aldıkça betonun mukavemeti artıyor. Ve biz sularız. Ben bir betonu en az yedi gün sulatıyorum. Sabah, akşam, öğle, gece olmak şartıyla. Yazın genelde gece sulatırız. Gündüz sıcakta kavrulmasın diye. Çünkü beton o zaman daha kaliteli oluyor, daha rahat oluyor. Çünkü insanlar buraya canını bağlıyorlar. Ve tabii inşaatta olumsuz yönler yok, mutlaka var. Allah esirgesin Konya'mızda bir deprem olsa bizim yeni yapılarımıza Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Ancak toprak tamamen oynarsa ya kimsenin yapacağı bir şey yok. Ama onun haricinde hiçbir binamız yatay olarak, yani üst üste çökmez. Yatay olarak eğer yıkılma olsa bile ne? Çünkü betonumuz, demirimiz, çimentomuz gerçekten öyle. Eskiden duyardık biz. İnşaata giden arkadaşlar anlatırlardı.
Belediyede çalıştığımız dönemlerde adam müteahhit gittikten sonra demirin filizini çeker der. üç beş demir eksiltiyor. Ya bunlar hoş şeyler. Şu anda öyle bir şey. Hiçbir arkadaşımız tenezzül etmez. Hiç kimse tenezzül etmez. Betonlar, firmalar gerçekten şu anda kaliteli beton üretiyorlar. Sadece yapacağınız anlaşmaya, kaliteli insanlarla anlaşma yaptığınızda bu imkanı sağlıyorsunuz. Ve bu mukavemet, bu sağlamlık, bu inşaatların daha kaliteli, daha güvenilir olmasını sağlıyor. Güven ve dostluk da bizim buradan geliyor. Yani hem güvenimiz sağlanıyor hem de dostluğumuz. Bizimle alışveriş yapan insan bizim yılda bir iki defa da olsa gelir, çayımızı ikram ederiz, içeri giderler. Şimdi adama daire vermişiz. Dairede üç yıldır, beş yıldır oturuyor bu adam. Bir miktar borcu var. Yani üç yıl önceki borcu bugün için düşünün. Ve bu miktar az da değil. Yani biz insanları hiçbir zaman sıkıştırmadık. Yani mümkün mertebe ihtiyacımız olmadıkça da aramadık. Ama yer geliyor biz de ticaret yapıyoruz. Bizim de kendimize göre ihtiyaçlarımız oluyor. Arıyoruz. Getirin ödeyin diyoruz. Adam gidiyor araba alıyor. Borcu var, ödemiyor. Halbuki oturuyor evde. Ödemesi gerekiyor. Kira parası gibi ödeme yapıyor. Biz bunlara şahit oluyoruz ama e, mümkün mertebe biz bu insanları sıkıştırmadan, gönüllerini kırmadan, e, insanız, hatamız olabilir mi? Yanlışımız olabilir. Yani insanın bir eşref saati bir de merkep saati var. O saatler her insan için geçerli. Ama mümkün mertebe kalplerini kırmamaya çalışıyoruz ama art niyetli insan da çıkabiliyor bazen bu ticarette. Biz reklamdan ziyade biz atıyorum size bir daire satmışsak siz mutlaka bize bir yakınınızı alıp getiriyorsunuz. İşte iki dakika önce bir arkadaş kapıyı açtığında gittim işte görüştüm geldim. Bir daire sattık adama, yardımcı olduk. Ödemesini biraz yaydık. Adam getirdi parasını ödedi, tapusunu aldı, bitirdi işini. Ancak hemen bir başkasını almış getirmiş. İlla buna da bir daire verelim diyor. Biz zaten bu şekilde çalışıyoruz. Yani birileri mutlaka memnun kalırsa bir başkasını zaten getiriyor. Yani yeter ki dürüst olun, art niyetiniz olmasın. Ya para her şey değil. Para dün bir başkasında vardı, bugün bende var, yarın sende olabilir. Bu yani çok önemli değil. E, parayı Mevla eğer lütfediyorsa mutlaka verecektir. E, veriyor da nasibinde olan bir şekilde senin oluyor. Kriz dönemlerinde mutlaka yani sadece biz bir de bizim inşaatımızda şu anda yani ana kalem olarak üç yüz elli dört yüz kalem malzeme var. Ana kalem. Bir de bunun yanında iki yüz elli binin üzerinde hizmet sektörüyle uğraşıyorsun. Yani bunu bir inşaatı yaparken arsa sahibiyle, mimarla, e, harita mühendisi, elektrik mühendisi, makine mühendisi, inşaat mühendisi, jeoloji mühendisi, belediye, kadastro, tapu derken bunun yanında bir de ustası var. E, mutlaka tabii bak şu günlerde hava dışarıda azıcık iyi oldu muydu biz çalışmak zorundayız. Hava bozdu mu yatmak zorundayız. Biz yattığımız dönemde ustamız gelir, E, harçlığım yok der, harçlık temin ederiz, veririz. Alacaklı olduğumuz usta da var, borçlu olduğumuz usta da var. Mutlaka oluyor. Bu dönem dönemde değişiyor. Şimdi e, sektör öyle bir sektör ki ne? Yani bir anlık boşluğa gelmiyor. Şimdi adam ben inşaatken eşyasını getirip benim kapımı tak, eşyam burada dursun diyen insanlar var. Tayini çıkmış, mecbur kalmış. Ya koyduk inşaata, kapısını kilitledik, anahtarını verdik adama. Durdu öbür daireleri bitirinceye kadar. Biz bunları yaşıyoruz. Yani bu bir de kriz dönemlerinde e, bazen satış yapılmıyor. E, ödememiz bizim satış yapılsa da belli bir sermayen var. Tükettikten sonra ya bankaya bulaşacaksın ya bekleyeceksin. Eş dost sayesinde beklemedik bugüne kadar ama zaman zaman ya biz bırakalım başka bir işe bakalım dediğimiz mutlaka oluyor. Fakat etrafa bakıyorsun, anlamadığın bir iş, yapamayacağın bir iş, sanayi. Bugün sanayi çok iyi. Herkes sanayiye koşmaya hücum ediyor. üç yıl önce de herkes inşaata hücum ediyordu. Herkes inşaat yapmak istiyordu. E bunlar bir kısmı elendi. Bir kısmı devletin yanlış politikası yüzünden buraya işte K D V iadesi alacağım, işte faturam yetişmiyor, gelirim almıyor, olmuyor, paramı yatıracak yerim yok diyen İnsanlar inşaata yöneldiler. Birçok sanayici inşaat yapmaya kalktı. Zorluğunu gören geri çekilen oldu. Daha iyiymiş deyip orayı yan sanayi olarak kullanıp buraya devam edenler de oldu. Bu nasip mesela. Herkes kendi nasibini yer. Ama bir yerde sebat kılmak, biz de bazen işte yan dal olarak başka bir iş yapalım dedik. Besi yapalım dedik. Unlu mamul yapalım dedik ama işin olmayınca sıkıntı çekiyorsun. Sürekli zarar ediyorsun. Gerek yok. Herkes kendi işini yaparsa daha iyi. Biz inşaat konusunda hem elemanlarımızla, çalışanlarımızla, hem arkadaşlarımızla, hem e, işte oğlumla, kızımla beraber bu işi yürütmeye çalışıyoruz ve başarılı olduğumuzu da düşünüyoruz. İnşallah insanlara faydalı oluruz. Yani sadece para için değil, gerçekten bu da. Yani belki bunu insanlar ya geç orayı filan da diyebilir. Ama demesine gerek yok. Yukarıda Mevla biliyor. Biz bu işi yaparken de hem kendimizi, hem eşimizi, dostumuzu, hem çevremizi, hem çalışanlarımızı düşünerek yapıyoruz. İnşallah işlerinden bir tanesi dua eder, kabul olur. Onun yüzü hürmetine bizim de işimiz rast gider. Şimdi camiye gidiyorsunuz, dua yapıyorsunuz. Yani camide kimin duasının kabul olacağını biliyorsun. Kabe'de beş milyon insan aynı anda hacı oluyor. beş milyonun da duası kabul mü oluyor? Yok. Bir tanesi kabul olsa belki Mevla onun yüzü hürmetine hepsini kabul eder. Biz bu desturla, bu düsturla çalıştığımız için inşallah birinin yüzü hürmetine bizim de işimiz rast gider. Mevlam kaza bela vermesin. Bizim işimiz en büyük sıkıntı o. Biz bazen ben evde uyurken adam çalışıyor inşaatta. Uyuyamam ki. Adam iskelede çalışıyor. Bir elinde kürek, bir elinde harç, bir taraftan iskele. Yani bana çık dese ben o iskeleye belki çıkamam yani. Ama adam orada çalışıyor, hayatını idame ettirmiş, oradan ekmeğini, rızkını kazanıyor. E bunlar tehlike mi? Tehlike. Mevla hiç kimseye kazayı ne çalışana ne Müteahhidine, ne işverenine, ne işçisine yaşatmasın yani. Zor. Her kimse istemez bunu. Olana da yapacak bir şey yok tabii. O yüzden e, sektörümüz gerçekten sıkıntılı ama zevkli bir sektör. Eğer şurada masada işim olmasın, gelen gidenim az olsun, ben inşaattan gelmem. Atarım sandalyeyi oraya, otururum. Kim ne yapıyor, kim ne yapmış, kim ne yapacak. Hem işin rolantisi, hızı artar, hem bu bağlamda iş daha hızlanır, daha rahat yapılır, daha kontrollü olur. Bunları sağlıyoruz. Şimdi mühendis arkadaşım var, iki tane mühendisimiz var çalışan. E şimdi bazen gidiyorum, kızıyorum. Ya niye kızıyorsun diyor. Ya niye kızmayın? İşin rolantisi ekme. Benim iftikliğim ya da benim bu hızlı tempoma onlar bazen ayak uyduramıyor. Usta da ayak uyduramıyor. Beni bilirler. Bazen kızarım, akıllı olan şöyle çekilir, on dakika sonra gel, on dakika sonra zaten geçer insanın o hırsı ya da kızgınlığı. Yine devam eder, yine çalışırız. Çok kovaladığımız ustamız var. Gitmez adam, ertesi gün gelir yine çalışır. Bizim huyumuzu da biliyor. Ama biz de bunu yaparken art niyetimiz yok. Yani iyi olsun, daha güzel olsun diye uğraşıyoruz. İnşallah bu bağlamda da çalışanlarımız yıllardır, on yıldır işimizi yapan ustalarımız var, on yıldır. Yani bu da bir nimet bizim için. Allah razı olsun. Biz onlardan memnunuz. Onlar da bizden memnunsa zaten sıkıntı yok. Şimdi inşaatlarda bizde gerçekten çalışan çok önemli. Yani biz baktığımızda kimin geldiğini, kimin gelmediğini görürüz. Daha dışarı çıkmadan ben onları bir kontrol ederim. Gelmiyorsa hemen telefona sarılırım. Sen niye işe gelmedin? Yani bir şeyim var, niye gelmedin? Başka yere mi gittin? Bunları takip etmek zorundasınız. Bizim sektörümüz şimdi atıyorum bugün eğer şap dökülecekse şapçı kapıcıyı etkiler, fayansçıyı etkiler, mermerciyi etkiler, hepsini etkiler. Yani bir zincir. Dolayısıyla bunu takip etmek zorundasınız. Genç arkadaşlar bunu bazen unutabiliyorlar, atlayabiliyorlar. Biz bunları daha hızlı, daha çabuk bir şekilde yapmanın gayreti içindeyiz. Bunu da takip etmek zorundayız. Yani bunu yapmazsan işinde mutlaka aksama olur. Çünkü bir de şu var. Şimdi insanlar hep bizden söz ediyor. Ramazan bayramına inşaat bitecek mi? Mevla böyle bir hava verirse bitecek. Vermezse kış günü zaten yapma şansımız yok. Bir de mümkün mertebe inşaatları biz yaz sezonunda bitirmeyi tercih ediyoruz ama bizimki hep sonbahara denk gelir. Sonbahara denk gelen de işte ya doğalgazda sıkıntı olur, ya suda sıkıntı olur, ya elektrikte sıkıntı olur. Bir şeyler aksar. Aksayan bir işte bazen ya niye acele ediyorsun der. Ya acele etmezsen bu iş aksayacak. Bir tanesi aksadı mıydı? Beş tanesini arka arkaya ekledin miydi? Üç ay sallar seni. Bu sefer insanlara sözün yerine gelmiyor. Sözün yerine gelmedi mi mahcup oluyorsun. Benim için belki bir daire satsam ya da satmasam belki önemli olmuyor ama adamın bir dairesi var. O adamın tüm sermayesi o daire. Ona sahip çıkmak zorundasın. O adama sözünün yerine getirmek zorundasın. Biz bu düsturdan dolayı da inşallah verdiğimiz sözleri mümkün mertebe yerine getiriyoruz. Bazen aksama olur mu? Oluyor. Yani olana da yapacak bir şey yok. Çağırıyoruz, gönlünü almaya çalışıyoruz. İşimi kesinlikle severek yapıyorum ve istiyorum da. Yani O yüzden de hala şu anda sabah erken ustalara inşaata gelmeden gider inşaatları gezerim. Beton sulanmış mı sulanmamış mı gece gider kontrol ederim. Yani bunları yapmak zorundasınız. Bunları yaptığınızda yani beton sulamak şimdi bazı sadece inşaat beton sulamayla değil ama onu yaptığınızda diğer işler zaten kendini gösterir. Hepsi birbirinden bağlantılı. Şimdi duvarcı duvar yapar, gider orada inşaat toz toprak. O toprağın üstüne harcı atıp da tuğlayı oraya koydum, o duvar oradan iki gün sonra çatlar. Bak iki gün sonra çatlar. O yüzden orayı ıslatıp ya da yıkayıp harcı temiz betonun üzerine koymak zorunda. Bu çok ufak ve basit bir detay. Ama o duvar oradan çatladı. Bu sefer balkonlara gidin bakın, inşaatların balkonundaki parapetler çatlak durur. Sebebi oraya su dökmedikleri için ya da orayı ıslatmadıkları. Harç zamanla betondan kalır. Toprak çünkü oradaki inşaatın pisliği. Bunu yapmak zorundasınız. Bunları yaptığınızda işinizi hem zevkle hem rahatlıkla, şimdi inşaata gider kontrol yapar. Eğer adam işini düzgün yapıyorsa zevk alırsınız. Ama adam işi baştan savma yapıyorsa işte kızarsınız, bağırırsınız, adamı gerekse işi bıraktırırsınız. Bu sefer e, karşıdaki adamı da düşünmen gerekiyor. Çoluğu var, çocuğu var. Ama işini düzgün yapması gerekiyor. En azından uyarmak zorundasınız. Bunu yapıyoruz. Tabii şimdiki gençler hemen dön köşeyi, ondan sonra köşe ol. Yok böyle bir şey ya. Çalışacak, hedef koyacak. Hedef mutlaka koymak zorunda. Yani ben bu yaşıma geldim. Allah bize ne ömür verecek bilemiyoruz ki. Yarına çıkacağımız da garanti değil. Ama benim hedefim bu yıl üç tane bina başlayacağım diye hedefime koydum. üç tane projem var. Bunu hedefe koydum. Yani bu hedefi tutturmam gerekiyor. Ha iki ile olursa tutmuştur. Ama birde kalırsa bu sefer yüzde elli zayiatım var demek, tutmamıştır. Üçüncüsü biraz daha ileriye gidebilir misin anlamında. Bu hedefler olmadığı sürece işiniz yürümez. O yüzden gençler mutlaka bir hedef koymalılar. Bu hedefe de emin adımlarla yürümek zorundalar. Yani bir anda hiç kimse Mevla kimseye bir şey vermez. Ben elli beş yaşına gelmişim. elli beş yılda bu seviyeye geldiysem e çalıştım, ben hala çalışıyorum. İhtiyacın var yok ama çalışmak zorundasın. Yani yatsan ne yapacaksın? Ha yeri geldi derneğimizle beraber gezilere katıldık. Yeri geldi gittik farklı projeler, farklı yerler gördük. Yani bunların hepsi sizin ufkunuzda bir yer açıyor. Bu açılımla gençlerin de bu hedefi koyup sadece gezmek olarak görmez. Hep çalışma da iş değil. Yani çalış çalış ne yapacaksın? Hep diyoruz işte iki metre çukur, beş metre kefe. Bunu ne yapacaksın? Bunu şu anda devlet veriyor çoğu insanlarınkini. Kendin bile gidip almıyorsun, nasip olmuyor. Bir de bu nasip olacak mı? Bir de o var. Ya bunları düşününce insanların kendine, gençlerin bir hedef koyması, bu hedefe doğru emin adımlarla yürümesi gerekiyor. Ben burada yatayım, bana bir şeyler gelsin. Yok, gökten bize hiçbir şey inmedi. Kimseye de inmez. Son peygamber geldi. Bizim buna inancımız var. Başka da yok. Öyleyse çalışacağız. Yani çalışırken de çalışanını, eşini, dostunu, yakınını unutmayacaksın. En çok memnun olduğumuz, mutlu olduğumuz yer anahtarları teslim ederken.
Anahtarları teslim ederken yani insanlar ev sahibi olacak artık adam, o adam için şimdi ihtiyacı olmayan, kiraya verecek olan, ikinci, üçüncü ev olanlar zaten gelmez, en son gelir. Ama ihtiyacı olan adam gece gündüz arar, anahtarı ne zaman alacağım? O anahtarı verirken biz bir oh çekeriz. Elhamdülillah. Sağ salim teslim et. Yani bu çok önemli. İnşallah bizim gençlerimiz de bu fırsatları değerlendirirler. Yani tekeden su çıkar mı? Taştan su çıkar mı? Çıkar. Ama yani direkt su çıkartmak için uğraşmayacaksın. O taşı üst üste koyup bir şey elde edersen o da sudur yani. Sonuçta bir nimet elde ediyorsun. İnşallah herkes için hayırlı olur. Vatanımız cennet, imkan çok. Herkese iş var. Mevlam herkese hayırlı.